Can içim, dost sandığın kaç celladın oldu kim bilir. Ve kim bilir kaç kez vurdular seni sırtından. Şimdi sürgün edilmişçesine konulduğun yer dar bir kafes veyahut zindandan bir hücredir. Güneşin altında ruhunla bir üşürsün. Etrafını saran taş duvarların arasında ümüğüne basılarak çekilen teller uzar, dolanır ince selvi boynundan gölgene. Yüreğine attığın keskin çertik izleri karışır, mühürler vurulur gündüzün gecenin oltalarına. Zamanın tırpanı yine ecelden erken uyanır. Ömrünü hışımla budar hayatın sağır gardiyanıyla. Bilirim, bilirim ikisi de yakandan düşüp seni rahat bırakmaz. Ama göğün kaderinde yeşerttiğin umudu asla yitirme minik serçem. Yazgımızın anlatılmamış kavruk öyküsüyle.